Yeah, again, how thin it is. This is the consistency we want. I said we don't want it too thick. All we're doing, again, is just fetching the colour out. I said they spend all day in the sun all summer, so it has its effect on it, it lightens it. And that's all we're going to do. Very easy. Just don't put too much on your brush, just paint it in. Not like doing a door in your house. This is just, again, just to clean them up.
Arkadaşlar fırçayı tineri alırken, vernik alırken fırçaya, fırçanın etrafını güzel vernik aldığınız kabın kenarına sürtün. Fırçada fazla vernik kalmasın. Biz biraz verniğimizin içine tiner koyduk. Aslında ucuz gelsin diye biz benzin koyduk. Ama siz istediğinizi koyabilirsiniz. Çünkü çok kalındı ve bizim sandalyelere yetmeyecekti vernik. İçine biraz benzin koyduk. Fırçayla boyarken de çok az vernik alın. Bak şimdi gördüğünüz gibi kenarını sürtün. Ve daha sonra boyayın. Biz masanın üzerine bir naylon serdik. Onun üzerine önce sandalyemizi ters koyduk. Önce altını boyayacağız. Daha sonra çevirip sandalyemizin üstünü boyayacağız arkadaşlar. Ahşap koruyucu vernik. Bizim kullandığımız kestane rengi. Sonra sandalyemizi altı boyaması bittiğinde çevireceğiz. Güzel fırçayla yediriyorsunuz. Toplu kalmaması gerekiyor. Fırçayla güzel yediriyorsunuz. Şimdi sandalyemizi ters çevireceğiz. Ve üstünü boyayacağız. Boyanmış halde burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yorumlara yazabilirsiniz sorularınızı. Biz elimizden geldiği kadar tüm yorumlarınızı cevaplıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi sandalyenin üzerine boyuyoruz. Masanın üzerine koyduğumuz için de rahat rahat boyayabiliyoruz. Bir sandalye yaklaşık 5 dakikamızı alıyor. Teşekkürler, iyi günler.